Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar okullar açılıyor. Peki nasıl olacak? Şimdi ilk önce 24 Ağustos seminerlerinden, 31 Ağustos uzaktan eğitiminden ve 21 Eylül yüz yüze eğitiminden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar seminerler nasıl olacak? Bunlar henüz kesin olarak açıklanmadı ama benim tahminimce uzaktan eğitim şeklinde, yani EBA üzerinden veya EBA TV üzerinden yine hani okul sonunda yapılmış olan seminerler gibi yapılacağını düşünüyorum ben. Erteleneceğini kesinlikle düşünmüyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Zaten ertelenmesi gibi bir durum söz konusu olacağını hele hiç düşünmüyorum. Çünkü neden? Zaten bu sene başı seminerleri olduğu için seneye de 31 Ağustos'ta başlıyoruz gibi görünüyor zaten şu anda, uzaktan da olsa.
Evet. Bir de zaten öğretmenler kurulu toplantısı vesaire var yapılması gereken.
Evet, yani bunlar kesinlikle yapılması gerekiyor. Zümreler var, öğretmenler kurulu toplantıları var. Hani seneye planlamalar yapılacak falan.
Planlamalar var.
O yüzden 24 Ağustos'ta kesinlikle bu seminerler yapılacaktır.
Hı. Sence yüz yüze olur mu?
Yani yüz yüze olur mu tam emin değilim ama galiba yine geçen dönemin sonundaki gibi Zoom üzerinden yapabiliriz gibi de düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani muhtemelen yani hani yüz yüze olan kısmını 21 Eylül'de başlayacağız gibi görünüyor. Hala kesinleşmedi bununla beraber. Şimdi ikinci aşama 31 Ağustos uzaktan eğitim başlayacak dendi. Uzaktan eğitim nasıl olacak peki? Şimdi yeni başlamış olan arkadaşlarımız var. Biraz bundan bahsedeceğiz. Tecrübelerimizden. Artık bir dönemlik uzaktan eğitim tecrübesi olan koca öğretmenleriz.
Evet.
Koca İlknur Hanım.
<laughs>
Şimdi soruları oldu bir arkadaşımızın. Çok güzel soruları oldu. Onlarla devam edeceğiz. Online eğitim nasıl olacak? Evet, buyurun.
EBA üzerinden oluyor arkadaşlar. EBA'da zaten size ders saatleri tanımlanıyor. İşte şu saatler arasında siz derse girip anlatmanız gerekiyor diye. Tam o saatte giriyorsunuz. Zaten onun öncesinde aktifleşmiyor. Öğrenciler de sadece o saatte girebiliyorlar. Zaten siz giriş yapıyorsunuz. Hemen arkanızdan tak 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 öğrenciler dırırıt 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 sesiyle geliyorlar.
Şimdi arkadaşlar ben de temelden başlayarak şunu da anlatayım. Skype gibi, biliyorsunuz Zoom gibi programlar var. Yani canlı yayın programları pek çok kişinin katılabildiği. EBA'da yani Milli Eğitim de buna benzer bir altyapı hazırladı.
EBA da Zoom altyapısını kullanıyor arkadaşlar.
Evet, dolayısıyla hani aynı onlar gibi bir canlı yayın programı bu da. Yani tabii ki çocukları uyanık tutmak bazen zor olabiliyor. Saatleri peki idare mi ayarlıyor? Evet arkadaşlar, saatleri idare ayarlıyor. Siz saatlerde bir değişiklik yapamıyorsunuz. Tabii ki bazen hani çocuklarda bu yönde problem oluşabiliyor. Ancak zaten hani ikinci dönemde şu vardı, devamsızlık yoktu. Bu uzaktan eğitimde en büyük sıkıntılardan bir tanesi de buydu dolayısıyla. Bazı sınıflarda mesela çok az devamlılık oluştu.
Ya bir de o döneme Ramazan denk geldi ya, çocuklarda da tam yani böyle iftar öncesi canı ders dinlemek istemiyor ya da derse katılıyor ama yataktan hani kalkmadan dersi dinlemeye çalışıyor falan.
Evet. Çocuklar iyice düştü. Benim akşam 10'da dersim vardı ya. Yazdım tahtama Ahmet Hoca ile sahura doğru diye. <laughs> O hoşuna gitmiş çocukların tabii. Bazen hani çocuklara sesleniyorsunuz, kimlerin olduğunu görebiliyorsunuz bu arada. İşte Ayşe hadi <laughs> orada mısın? Hey o falan tarzında şeyler oluyor.
<laughs>
Bu gibi arkadaşlar. Peki diğer sorularımıza geçelim. Geçen dönem hakkında hiçbir fikrim yok. Yeni atandım. Siz nasıl yaptınız? Nasıl yaptık uzaktan eğitimi? Bizim bir tane beyaz tahtamız var arkadaşlar. Nerede İlknur'u?
Bir önceki videolarımızda falan gözükmüştü. Şu anda bir taraflara sakladık.
Görmüşsünüzdür.
Yeni taşındığımız için arkadaşlar bilmiyoruz.
Neyse şu an onu göremedik.
<laughs>
Onu biz bir duvarın kenarına asıyoruz. Aynı bu şekilde telefonla EBA'ya bağlanabiliyorsunuz bu arada. Bunu da söyleyelim. EBA uygulaması var Play Store'da. Onu indirip EBA uygulamasından canlı yayına telefondan da bağlanabiliyorsunuz. Siz de bir tahta edinebilirsiniz. Biz tahtadan anlattık. Hep seviyoruz tahtadan anlatmayı.
Hı hı.
İkimiz de sayısalcıyız zaten.
Evet, yani bununla ilgili bazı arkadaşlarımdan falan duydum arkadaşlar. Hani ekrana yazılan bilgisayarlar falan varmış, iPad tarzında falan.
Evet, tabletler var bu şekilde.
Bunlar da güzel oluyor söylüyorlar. Evet, bu tabletler güzel oluyor.
Veya mesela şunu yapanlar oldu. YouTube'da da görmüşsünüzdür ders anlatımlarında. Mesela A4 kağıdı alıyorlar önlerine. Telefonu da üstte sabitliyorlar mesela. Bu A4'ü görecek şekilde büyük yazılarla ders anlatanlar oldu. Artık arkadaşlar hani bu sizin yani nasıl anlatmak istiyorsanız sizin ders anlatma stilinize bağlı olarak değişen bir durum yani.
Ya ben tahtada anlatmayı daha çok seviyorum. Yani böyle bir gaza geliyorum.
İkimiz de tahtayı çok seviyoruz yani.
<laughs>
Ama biliyorsunuz bizim tarzımızı, biz böyle biraz ses yükselterek falan anlatmayı çok seviyoruz yani.
Dolayısıyla sizin tarzınız nasılsa öyle yapın arkadaşlar.
Evet, şimdi hangi program kullanılıyor peki? Bunu sormuştu arkadaşımız. EBA programı arkadaşlar Play Store'da var. Oradan indirip bakabilirsiniz veya EBA sitesi üzerinden de inceleyebilirsiniz. Saatleri idare mi belirliyor? Az önce söylemiştim. Evet, idare belirliyor ve siz hiçbir değişiklik yapamıyorsunuz. O
Hatta onlar tanımlamadan dersi işleyemiyorsunuz da arkadaşlar.
yapamıyorsunuz zaten.
Günlük olarak tanımlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Hatta bazen doluluk olduğu için bizim okulda birkaç gün hani yapamamıştık derslerimizi.
Hı hı.
Yoğunluktan dolayı müdür bey girememişti. Böyle olan durumlar da oluyor. Onlar tanımlamadan siz ders işleyemiyorsunuz.
Evet, ders iptal ediyor o zaman. Tabii ilgili sınıf girebiliyor ve sadece siz girebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok güzel bir program yani. Siz de MEB şifresini almışsanız eğer şu ana kadar veya E-Devlet şifreniz de varsa EBA'yı indirip veya EBA sitesinden giriş yaparak incelemede bulunabilirsiniz. Bu şekilde. Ve arkadaşımız demiş ki
Öğrenci, burada bir araya girmek istiyorum. İsterseniz öğrencilerin görüntülerini açtırabiliyorsunuz. Seslerini açıp kapattırabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Öğrenciler de kendileri girip seslerini açıp kapatabiliyorlar ya da görüntülerini açabiliyorlar.
Hı hı. Evet, canlı dersle alakalı bu tip şeyler yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde öğrencilere ödev gönderme imkanınız var, slide gönderme, test gönderme gibi imkanlarınız var ve bunları çocuklar yaptı mı yapmadı mı, yüzde kaç doğru yaptılar, nasıl yaptılar hepsini görme imkanınız var arkadaşlar. Çok güzel bir imkan bu. Dolayısıyla hani çocuklarda teknolojik altyapı olduğu sürece, yani sadece teknolojik altyapı dediğimde bir telefon veya bir bilgisayar veya bir tablet Yani bu yetiyor ve EBA'da yani devlet de çocuklara yetecek kadar hani 8 GB'tı değil mi?
Evet, öyle hatırlıyorum.
Bu kadar internet vermiş, size de vermiş durumda bunu. Bunu kullanabiliyorlar, siz de kullanabiliyorsunuz. Peki senin hani mesela bu dönem yaşadığın ilginç şeyler var mı EBA canlı dersle alakalı ve de nasıldı sence?
Yani bence güzeldi. Hani katılım azdı ama bayağı bir düşüktü. İlk başta iyi bir katılım vardı.
Hı hı.
Hani bayağı katılan vardı.
Ama bence devamsızlık ve notla alakalı bir durum. Mesela sınav yapılacağını söylenirse bence sıkıntı olmayacaktır bu anlamda.
Evet. Hı hı. Yani çocuklar ilk girdiler, sonra demeye başladılar. Acaba yoklama alınıyor mu, alınmıyor mu? Ona göre girip çıkacağız.
Hı hı.
Sonra işte yoklama alınmayacağına karar verenler çıktı. Yoklama alınmayacağına karar verenler çıktı. Sonra kalan tabii birkaç öğrencimiz oldu yine, hani 15-20 öğrenci falan oldu. Onlar da dediler ki heh.
Bilinçli olan kalıyor yani genel olarak diye düşünebiliriz aslında.
Sonra işte tam bakanımız dedi ki işte herkes geçti. Ondan sonra o da yarıya düştü. En son artık 7-8 kişiyle falan bitirdik dönemi.
Evet ama sonuna kadar gelenler vardı yani.
Evet, yani bilinçli olan öğrenci geliyor tabii ki.
Hı hı.
Geleceğim için katılmam.
En ön sıradakiler <laughs> özellikle katılıyorlar, katılmaya devam ediyorlar.
<chuckles>
Gene en önde yani. Soru soranlar olabiliyor. Derse katmakta tabii ki zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Çocukla göz teması kuramıyorsun bir kere. Göz temasını bırak, acaba orada uyuyarak mı yapıyor, ne yapıyor hani bilmiyorsun.
Hı hı. He, hani onu bilmiyorsun. Şimdi ben çocuğa bir şey söylüyorum. Arkadan hani bir dersim esnasında şu oldu. Arkadan dırırıt dırırıt mesaj sesi geliyor. Mesela öğrencinin adını söylüyorum.
Hı hı.
Cevap ver diyorum. Bir sessizlik oluşuyor. Sonra tekrar öğrencinin adını söylüyorum. Sonra he, evet hocam falan diyor.
Ancak o zaman.
Sonra yine aynısı oluyor. Yine aynısı oluyor. En son dedim ki telefonun bari mesaj sesini kıs yavrum dedim. Yani <chuckles> hani ikisi birlikte olmuyor dedim.
İnşallah bir taraftan oyun oynamazlar da yani görebilseniz arkadaşlar aslında çok sıkıntı kalmayacak.
<chuckles>
Yani böyle bir kural da konabilir mesela. Hani herkes işte kendi görüntüsünü de açacak dense mesela o zaman çok daha etkili olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela ben hep söylüyordum hani defterleriniz önünüzde olsun, kesinlikle not alın. Alacakları zaman söylüyordum bak bunu herkes yazsın tarzında. Tabii ki işte göremiyorsunuz yani sıkıntı orada. Bu zorunlu tutulabilir. Bu şekilde güzel olabilir diye düşünüyorum.
Ya da evde tam sen canlı ders esnasındayken evde kardeşiyle kavga etmeye başlıyor öğrenci.
Evet.
Arkadan bir bağırış geliyor, hemen sonra kapatıyor sesini falan ama.
Peki uzaktan eğitimle alakalı okul bilgilendirme yapıyor mu?
Yani yapıyor. Bizim okulumuz duyuruda falan bulundu.
Yani çok sıkı değildi zaten bu dönem. Hani dediğin gibi duyurularda bulundu ama zaten çok ani olduğu için hani okullar da neye uğradığını şaşırdı yani.
Hı hı. Evet. Ha, onlar da bilmiyorlar ki hani bir canlı ders yapılacak dendiği tamam yapılacak, nasıl olacak?
Evet.
E işte şöyle yapılması gerekiyor.
Evet.
İyi tamam onu yapalım.
Mesela başta bir Zoom üzerinden yapmaya çalıştık. Daha sonra EBA'ya dönüldü mesela. Ve son olarak
21 Eylül yüz yüze eğitim.
Dolayısıyla aşamalı ve seyreltilmiş model dedi bakanımız. Buna geçmiş olacağız. Daha önce bundan bahsetmiştik.
Evet.
Aşamalı dediği ne yalnız? Ondan daha önce bahsedilmemişti hatırlarsanız.
Yani canlı dersler başladığında da ilk önce 12'ler ve 8'lere başlamıştı.
Hı hı.
Daha sonra diğer öğrenciler katılmıştı.
Bunun gibi yani.
Hani diğer sınıf şubeleri katılmıştı. Aynı şey olacak diye düşünüyorum. Yine 12 ve 8'lerden başlayıp sonra diğer sınıflar.
Yok, bence tersi olacağını düşünüyorum ben. Zaten hani sanki öyle dendi yanlış hatırlamıyorsam. Yani mesela hani ekosistemi daha dar olan, yani mesela birinci, ikinci sınıfı falan düşün.
Hı hı.
Mesela hep aynı 20 kişi birbiriyle muhatap ve hep aynı hocayla muhatap.
Hı hı.
Buradan başlayacak anladığım kadarıyla.
Ha, evet, buradan başlayacak.
Daha sonra lise gibi, ortaokul gibi hani karmalığın daha çok kişiyle muhatap olunan, hani daha hareketli olan sınıflara yayılacak diye düşünüyorum.
Evet, onu ben de duymuştum.
Hani eğitim olayı, yüz yüze eğitim o şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Ve sonrasında da sınıfların nüfusları azaltılmaya çalışılarak devam edecek. Yani sınıflar olabildiğince azaltılmaya çalışılacak. Sosyal mesafe olabildiğince korunmaya çalışılacak. Şimdi bazı arkadaşlar soruyorlar hani peki uygun hijyen koşulları sağlanabilecek mi? Arkadaşlar ben gördüm okullara gittiğimizde bununla alakalı yönetmelikler yazılmış, yazılar okullara gönderilmiş. Yani temizliğin nasıl yapılacağı, hangi bölgelerin hangi bezle silineceği, nasıl silineceği hepsi tek tek yazılmış ve bakanlığımız tarafından da söylendi. Müfettişler sahada, kontrolleri son derece sıkı şekilde yapılıyor. Okullara gittiğinizde de göreceksiniz zaten. İşte her tarafta, evet.
Masanın üzerinde kolonya ve dezenfektan var. Biz kursa gidiyoruz şu anda. Gelen öğrenci önce eline dezenfektanı sıkıyor, ondan sonra yerine oturuyor.
Kolonyası, dezenfektanı, maskeleri, her şey var okulda şu an.
Evet. Hı hı.
Yani hani gönlünüz rahat olsun ve ama siz de son derece dikkat edin. Son derece siz de öğrencilerin de dikkat etmesini sağlamaya çalışın. Sorumluluk bir taraftan da bizde yani aslında. Özellikle biz sınav görevleri falan da alıyoruz mesela. İşte kurslarınız olacak, dersleriniz olacak. Siz de son derece dikkat etmeli ve ettirmelisiniz yani. Diğer taraftan da uzaktan eğitim tabii ki devam edecek. Canlı dersler devam edecek. EBA TV devam edecek. Şu da devam edebilir. Hani derslerin bir kısmı internet üzerinden, bir kısmı canlı vesaire, bunlar da devam edebilir. Peki en önemli sorulardan bir tanesi arkadaşlarımız için. Bizim Ağustos atamalarının kararnamelerinin Mart atamasındaki gibi de işte bekletilebilir mi sizce hocam?
Yani ben bekletileceğini düşünmüyorum. Şu anda zaten atama takvimleri de tam ona göre ayarlanmış durumda. Hani 21 Eylül'e kadar hani görevlerine başlamış olmaları falan planlanıyor.
Evet, ben de hani o şekilde olacağını sanmıyorum.
Hı hı.
Zaten ayın 10'unda kararnamelerin hani çıkacağı, yani kimlerin atanacağı belli olacağı söylenmişti. Kararname hemen gelse bile ayın 10'undan 25'ine kadar süreniz olmuş olacak hani göreve başlamanız için. Zaten okullar yüz yüze 21'inde başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı görünmüyor.
Yani bir de Mart atamasında hani hiç kimse bilmiyordu. Yani hani nasıl olacağı belli değildi.
Hı hı. Çok ani oldu yani.
Bir anda hadi dedik ki kapatıyoruz, herkes evlere kapanacak. İşte yok dışarı çıkma yasağı var, yok şu var, yok bu var. Hani bir anda her şey oluştu.
Şu anda tabii daha birazcık tecrübeliyiz diye düşünüyorum.
Yani Allah'ın izniyle atama hakkını kazandınız zaten arkadaşlar. 2-3 hafta ertelense de hiçbir şey olmaz yani.
Atama konusunda içiniz rahat olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Görüşmek üzere.